Herkese merhabalar, herkese iyi haftalar şimdiden. Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftayı aslında genel itibariyle Cuma günü kapanışta genel beklentilerimizden bahsetmiştik. Ancak bu hafta itibariyle de şu an için teknik bülten çıkartıp çıkartmayacağımız konusunda netlik kazanmamıştı. Şimdi baktığımız zaman teknik bültenine gedik.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftalık teknik bülten ve haftalık bültenimizi çıkarttık efendim. Gedik.com'u da yüklenmiş olması lazım şimdiye kadar. Mesut Kurt'la birlikteyiz. Mesut Bey genel itibariyle bu haftaya ilişkin beklentilerinden bahsediyor olacak ve aynı zamanda biraz önce değindiğim gibi teknik hisselerden bahsediyor olacak. Öncesinde benim bir duyurum var. Ondan bahsediyor olacağım. Biliyorsunuz ki 12 Eylül itibariyle bir kampanyaya başladık. 29 Kasım'a kadar devam ediyor olacak kampanya. Burada diğer kurumlarda bulunan hisse senedi varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer etmeniz durumunda Hepsiburada'dan 5000 TL'ye kadar hediye çeki kazanma fırsatı yakalıyorsunuz diyelim ve genel itibariyle sözü size bırakıyorum Mesut Bey. Genel beklentileriniz nedir? Öncelikle iyi misiniz, nasılsınız diyeyim.
İyi sayılırım, iyiyim diyelim. Borsadan daha iyiyim, onu söyleyebilirim.
Evet, aynen öyle.
Endeksten daha iyiyim.
Bu hafta zaten aslında teknik hisse bulmakta da zorlanıldığını görüyoruz. Zaten buradaki önerilerimizden de kısaca değinecek olursam Garanti, Kardemir'de, Otokar ve Türk Telekom hisselerini önerdik. Hani bunlara değiniyor olacağız bu hafta itibariyle. Bulduklarımız bunlar. Çünkü zor bir piyasadayız aslında. Jeopolitik risklerin ardından sert satışlar vardı. Zayıf görünümde devam etti. Geçen hafta itibariyle hatta %2,5'luk kayıpla haftayı tamamladık.
Evet.
Şimdi sözü size bırakıyorum.
Evet, Cuma günü de çok bir saniye şurada getir tablosunu açalım. Acaba datalar geldi mi? Son 7 günlükte yok. Eksik gösteriyor. Şimdi vadeli işlemler binde 15 artı da açıldı. Yani yatay bir açılış gerçekleştirdik. Cuma günü satışlar hız kazandı. Yine 9100'lere doğru atak sonrasında sert geri çekildi. Sert geri çekildi derken kayıp anlamında bir geri çekilmeyi görüyoruz. Burada hacim tarafında hala düşük. Yani geri çekilmelerde biraz daha hacim yüksek işin gerçeği. Mühim olan burada alıcılar gelmiyor piyasaya.
Evet.
Alıcılar geldiği zaman hacim de düşük kalıyor. <coughs> Doğal olarak burada birincisi teknikten de önemli olarak gördüğüm, burada belli bir seviyelerin kırılmasında veya piyasaya yükselişlerde hacim, yani yeni alıcı gelmediği sürece buradaki her yükseliş bir satış fırsatı olarak görülüyor. O açıdan bu yükselişlerde özellikle hacme dikkat etmemiz gerekiyor. Hacim oldukça önemli. Uzun süreden beri düşük hacimdeyiz ama dediğim gibi son dönemlerde bazen hatta böyle gün içinde işlemlerin bile durduğu zamanlar, dakikalar, hatta neredeyse çeyrek saatler olduğunu görüyoruz. O yüzden hacim birincisi bu Borsa İstanbul'da yeni alıcı gelmesi gerekiyor. Bu hafta özelinde bir haber akışıdır veyahut da bir beklenti var mı bunu sağlayacak? Maalesef yine yok. Riskler tarafında da jeopolitik riskler. Yine dün Hizbullah İsrail'e bir saldırı yaptı. Yani sabah çıkan haberlere göre 67 kişi ölmüş. Hani bunun tepkisi gelecek mi İsrail tarafından? Bunlar daha çok riskler, yani riskler daha fazla ve aşağı yönlü, teknik anlamda da aşağı yönlü baskıyı biraz daha tetikleme potansiyeli yüksek diye gözüküyor. Şimdi geçen hafta özeline bakarsak biz burada hatta 3 Ekim, yani 2 hafta önce Perşembe gününden itibaren aşağıda 8850, yukarıda 9150 diyelim hadi. Yani o bölgeye kadar 200'lere kadar geliyor. Bakın burada bu oynama var ama böyle net olarak ben göstergelerde bir pozitif uyumsuzluk göremiyorum. Yani diyeyim ki pozitif uyumsuzluk var.
Hı hı.
İşte tepkiler de geliyor. Göstergelerin dipleri yukarıda vesaire, bunu da diyemiyoruz. O açıdan da diyorum aşağı yönlü riskler biraz daha fazla. Şimdi bir kere 9200 geçilmesi gereken ilk direnç. Hadi geçtik diyelim. Ana direncim hala benim burada 9400 bölgesine gerilediğini görüyoruz. 200 günlük hareketli ortalama. Biz hatta şu 200 günlük kırıldığı zaman şunu söylemiştim. Biz artık yukarıda 9450, aşağıda 8700 bantına girdik. Biz Şubat, hatta Mart diyelim, Mart ayından ta Nisan ayına kadar bir aylık periyotta buradaki işlemlerde veya bu bölgede işlemler görmüştük. Bir süre burada dip çalışması devam eder diye bahsetmiştim 2 hafta önceki bir yayında. Gördüğünüz gibi ben hala aynısını söylüyorum. Bu bölgedeki hareket devam etmesi beklenebilir. Eğer bugün 8850'lerin altında bir kapanış olursak, arada 8750 olsa bile Fibonacci %61 seviyesi şu sene başından itibaren yükseliş ama hani bir önceki dip olması açısından 8700 ve altında da ilk önemli desteğimiz. Eğer gün içerisinde de şu anda kırılma potansiyeli yok ama hani kısa vadede hafta genelinde de aşağıda 8500'ler daha önceki dip seviye. Bu bölgeye kadar bir geri çekilme görebiliriz. Bu geniş banttaki volatil hareketler, hacimsiz ama volatil hareketler şu aşamada bu haftada devam etmesini bekliyorum. Haber akışlarına geldiğimiz zaman önemli bir haber akışı yok. Yani jeopolitik riskler ayrı. O her an bir haber akışı geliyor. Tabii ki en büyük risk. Ayın 17'sinde Perşembe günü hem bizim Merkez Bankası hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz <clears throat> Toplantıları var. Bunun piyasalara çok etki etmesini beklemiyorum. Niye? Beklentiler Merkez Bankası'ndan kimse bir indirim vesaire beklenmiyor. Burada tek piyasayı etkileyebilecek açıklamalar ve karar metni, metin daha doğrusu. Toplantı sonrasındaki metin önemli. Orada bir değişiklik olacak mı? Çok büyük radikal değişiklik olacağını tahmin etmiyorum. O yüzden etkisi az olur. ECB o tarafta 25 baz puanlık indirim neredeyse %100 olarak fiyatlanıyor. O Lagarde'ın açıklamaları da takip edilecek. Yani merkez bankalarından bir şey gelmeyecek. Burada bir Çin haber akışları var. Cuma günü de çok bahsetmiştik yayınlarımızda. Cumartesi günü Maliye Bakanı'nın açıklaması gelecek diye. Açıklama geldi. Piyasayı tatmin etmedi ama piyasayı da çok bozmadı. Çünkü şöyle bir durum var. Diyor ki evet, borç tavanımı yükselteceğim. Yani <clears throat> borçlanmayla özellikle yerel yönetimlere hem yerel yönetimlerin borçlarını kısacağım hem de gayrimenkul sektörünü yerel yönetimler üzerinden destekleyeceğim dedi. O yüzden piyasalar artı mı eksi mi çok baktığımız zaman karar veremedi. Neden veremedi? Aslında ilk tepkiler negatifti. Neden? Çünkü bir büyüklük yok. Miktar büyüklüğü, niceliksel bir büyüklük yok. Zamanlama yok. Ama pozitif taraftan da veya dengeleyen tarafta şu oldu. Ekonomik verileri, enflasyon verileri geldi. Oldukça kötü. Hani piyasa şunu fiyatlamaya başladı artık veya dengelendi bunu fiyatlayarak. Yani bu datalar sonrası, yani ekonomi bu durumdayken deflasyon olarak üretici fiyat endeksi %6, pardon %2.6 veya 2.8 düştü. Oldukça kötü bir veri şeylere göre. Hani mutlaka bir destekleme, teşvik programı, büyük bir teşvik programı açıklayacak diye biraz daha bu haftaya veya bugüne biraz daha yatay başlangıç yaptık. Dediğim gibi önemli risklerimiz jeopolitik riskler. Ben hala datalardan daha çok jeopolitik risklerin, haber akışlarının ön planda olacağını düşünüyorum. İkincisi yurt dışı taraflarında Çin'in açıklamalarını göreceğiz. Üçüncüsü Amerika tarafından. Bizleri bunlar etkilemiyor ama en azından bilelim, yani piyasadan da kopmayalım. Amerika'da bilanço dönemi geldi, başladı. Bankalarda fena bilançolar değildi, yani bilanço fiyatlamaları iyiydi. Cuma günü olumlu kapanışlar gerçekleştirdi. İç tarafta da yarın Aselsan'ın bilançosu açıklamasının bekleniyor. Ama asıl bilanço son iki hafta, yani bir dahaki hafta ve son hafta diyebiliriz. Yani üçüncü çeyrek bilançoları da göreceğiz. Ki özellikle sanayi tarafında hep söylüyoruz, piyasanın da yükselememesinin ana nedenlerinden birisi bilançolar çok olumlu gelmeyecek. Şirket bazlı hareketlilik daha çok ön plana çıkabilir bu periyotta. Bu hafta dediğim gibi az benim bildiğim bir Aselsan geliyor. Ama bir dahaki hafta TAV'la birlikte başlıyor.
Genel itibariyle bunlar.
Hareketli bir sürece gibi bankacılık tarafında da içeride enflasyon rakamlarını aldıktan sonra faiz indirim beklentileri de ötelendi zaten burada Aralık 2025 itibariyle. İçeriyle başladık aslında dışarıyla bağladık. Güzel bağladınız Mesut Bey. Şöyle Aytekin Bey, Ali Bey, Haydar Bey, hepsini tek tek okuyamayacağım ama Ayhan Bey günaydın ve iyi kazançlar dilemişler. Yorumlarınızı yansıtmaya çalıştım elimden geldiğince. <laughs> Şöyle Nurettin Bey'in bir tane yorum var, onu yansıtmak isterim. Günaydın, bu hafta güzel geçer. Mesut Hocam takım giymiş demiş Mesut Bey. Umarım böyle olur. <laughs> Ben de bir renkli giymeye çalıştım.
Yok, bütün hafta böyle olmasın tabii de. Ya biraz önce yayın vardı.
Aynen öyle.
Yayın vardı.
Umarım güzel bir haftayla başlarız gerçekten.
Evet. Ya güzel bir şeyler olacak olsa hani daha farklı giyinip gelirim, daha iyi smokinlerle gelirim ama inşallah bir etkisi olmaz ama inşallah bakalım. İyi başladık, iyi devam eder.
Mesut Bey, isterseniz o zaman teknik hisselere geçelim.
Hı-hı.
Garanti, Kardemir'de, Otokar ve Türk Telekom hisselerini önerdik.
Garantiyle başlayalım. Geçen hafta içerisinde belki yayınlarımızda bahsetmiş olabiliriz. Öneriler tarafında da kullandık. Yatırımcılarla da paylaştık. Şöyle ki Garanti Bankası bankacılık sektöründe sert satışlara neden oldu. Beklentilerden yüksek enflasyon, sonra jeopolitik riskler vesaire ama güzel bir tepki hareketinin geldiğini görüyoruz. Geçen hafta içerisinde de özellikle bir miktar ki Cuma günü bunu net olarak da gördük hacim tarafında. Tepkileri olumluydu ve tepkilerde burada 22 ve 50 günlük hareketli ortalama üstünde kapanışlar gerçekleştirdi hafta ortasından itibaren. Bu olumlu olarak değerlendirdik. Burada göstergeler alım bölgelerinde yatay pozitif eğilimde diyebiliriz. O açıdan teknik tarafta gördüğümüz önemli hisselerden bir tanesi, teknik anlamda olumlu hisselerden bir tanesi Garanti Bankası'ydı. Burada 125-20 <coughs> ilk direncimiz olup bunun üstünde tutunması halinde de bir önceki yani 130'lu seviyelere kadar bir hareketlenmelerde görebiliriz. Diğer bankalara ve bankacılık sektörüne göre teknik anlamda pozitif bir görünüm hakim.
Hem de sektöre göre de pozitif ayrışıyor aslında fiyatlama açısından.
Evet. Aynen. Yani mesela örnek olarak söyleyeyim çünkü bankacılık önemli olacak. Yapı Kredi Bankası'nın grafiğine bakın. Akbank'ın.
5 gündür negatif. Bugün yazarken vadeli de yazıyordum.
Evet.
Evet, 5 gündür negatif.
Evet, yani gerçekten bankacılık sektöründe olumsuz bir X Bank'a da bakalım. Burada 12.800'leri tutunma çabası olduğunu görüyoruz. Ama çok uzaklaşamıyor. Bütün grafiklerde dediğim gibi böyle bir güzel grafik bulmak, yani teknik göstergelerle de desteklenen çok az şirket var.
Hı hı.
O zaman diğer bir hisse Kardemir'de.
Evet, Kardemir'de de şöyle bir açalım. Kardemir'de geçen hafta yine önerilerimizde kullandığımız şirketlerden bir tanesiydi. Sert gerileme sonrasında da burada <clears throat> tepki hareketleri gördük. Tepki hareketinde Cuma etkileyen, Cuma bir haber akışı vardı. Dumpingle ilgili. Tabii Kardemir'i direkt etkilemiyor ama sektörü etkiliyor. Özellikle Ereğli'yi daha çok pozitif etkiliyor bu sıcak işlenmiş şeyle ilgili. Unuttum. Cevher diye isim geliyor da. Her neyse, haber akışını birazdan hatırlarım. Onun etkisiyle pozitif bir seyir izlemişti ama daha da önemlisi gün sonunda, hatta kapanışta bir haber akışı geldi. Çok büyük bir miktar olmasa bile Cezayir'e bir ray satışı haberi geldiydi ve gün içi zirve seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi hacim artışı olumlu, hafta içinden beri endeksteki bu negatif eğilime rağmen burada pozitif bir hareket vardı. Burada tabii kritik bir bölgede kapattık. Hem zirveden başlayan düşüş trendi hem de şu maviyle belirttiğim 100 günlük hareketli ortalama önemli bölgelerde. O açıdan evet, buralar kırılır mı kırılmaz mı onu göreceğiz ama şu teknik görüntüye baktığımızda kırma potansiyeli 25.50'lerin üstünde kabaca kapanışlar yaptığı sürece yukarı kırma potansiyelinin devam etmesini bekliyoruz. Burada bizim hedef fiyatımıza baktığımız zaman da Fibonacci seviyelerini kullandık. 27.88 bizim buradaki direnç hedef fiyat seviyemiz olarak belirledik. Aşağıda da 25.52'de stop seviyemiz. Volatilite yüksek, yani gün içinde böyle sarkmalar belki olabilir ama mühim olan kapanış bazları aşağı kırılırsa çok daha sert bir fiyatlama görebiliriz.
Diğer bir hisse Otokar.
Evet, Otkar'ın da grafiğini açarsak Otkar'da
Geçen hafta bir haber akışı da vardı zaten aslında bu tarafta.
evet, güzel, olumlu bir haber akışıydı. Şirketin yeni bir iş almıştı. Zaten gapli bir fiyatlama gördük. Yanılmıyorsam dördünde geldi. Yani geçen hafta başında 7 Ekim, geçen hafta pazartesi günü bunun fiyatlamasını gördük. Tavan, sonra bir tavan daha yapmıştı. Sonra kar satışları gördük doğal olarak. Ama şöyle bir baktığımız zaman teknik seviye olarak güzel bir direnci test etti. Yani zirveden başlayan düşün %38'lik Fibo seviyesini test etti. Kar satışları geldi. Kar satışlarında bu 22 günlük hareketli ortalamada tutundu. Burada 448'lerin üstünde kalıcı olması Teknik anlamda biz olumlu olarak değerlendiriyoruz. Bu bölge üstünde tutunması halinde tekrardan yükseliş ivmesine, tepki hareketlerinin gelmesini bekleriz. Burada 485 bizim hedef fiyatımız, ana dirençte 488 seviyesi ilk etaptaki. Burada gün altı periyotlarında günlük göstergelerde zaten alım bölgelerinde de geri çekilme sonrasında gün altı periyotlarında aşırı satım bölgelerinde ve pozitif uyumsuzluklar görülmeye başlandı. O açıdan da buradaki bu haber akışıyla birlikte güçlü bir haber akışıyla alımların da güç kazanmıştı. Burada tekrardan tepki hareketinin olmasını bekliyoruz.
Ve son olarak Türk Telekom.
Evet, Türk Telekom'da şöyle bakalım biraz. Yani şimdi Türk Telekom özeline baktığımız zaman Telekom esasında geçen hafta bakın pazartesi günü bir satış yedi. Aslında zirve bölgesinde hareket yapıyordu. Yani endeksten
O da biraz daha zaten aslında Turkcell özelindeydi. Turkcell bayağı sert geri çekilmişti.
evet yani Türk Telekom çok daha piyasa ve dediğim gibi diğer sektör şirketi Turkcell'e göre daha pozitif bir seyir vardı. Geçen hafta işte Turkcell'deki satış da etkisini gösterdi. Ama Cuma günü bir geri toparlanma gördük burada. Bu geri çekilmede şeyden başlayan son yükselişin Fibo %50 seviyesine kadar geriledi. Şunları silersek geriledi ve buradan sonra bir tepki hareketi gördük hafta ortasından itibaren. Cuma günü bir miktarda olumlu bir görünüm vardı. Evet, gün sonunda bir geri çekilme gördük gün içi zirve bölgelerine göre ama piyasaya karşı da normal görmek lazım. Açılış seviyesinin üstünden kapanış yaptı. Ayrıca hafta içerisindeki bu tepkilerde hacim artışı da var. Özellikle Cuma günü de hacim artışı vardı. Bunlar teknik tarafta olumlu olarak değerlendiriyoruz. Burada da hedef fiyatımız olarak biz 47-48 Fibonacci seviyesini yukarıdaki, yani zirveden başlayan düşün. Aşağıda da 43-50 seviyelerinde stop seviyesi olarak belirledik. Bu bantlar arasında hareket etmesini bekliyoruz. Yükseliş yönünde hareket etmesini bekliyoruz diyebiliriz.
Hafta boyunca takip edeceğiz bu taraftaki aslında fiyatlamayı. Adnan Bey, Eda'nın tatili bitti. Eda döndü. Ömürlük tatile çıktı galiba yazmış kendisi. Çarşamba günü kendisiyle birlikte canlı yayını gerçekleştiriyor olacağız. Bildiğim kadarıyla Onurcan olmayacak. Çarşamba günü Eda ile kavuşuyoruz diyeyim öyle. Tatil sonrası da enerjisi çok yüksektir zaten muhtemelen. Normalde döndü yani Adnan Bey. Size cevabını da verir zaten çarşamba günü diye düşünüyorum ben. Genel itibariyle haftalık beklentilerimizden bahsettik. Burada teknik anlamda beğendiğimiz hisselerden bahsettik. Kısaca tekrarlamam gerekirse Garanti, Kardemir'de, Otgar ve Türk Telekom bu hafta için önerdiğimiz 4 hisse efendim. Hafta içinde yayınlarımız devam ediyor olacak. Biraz önce de değindiğim gibi çarşamba günü soru cevap yayını gerçekleştiriyor olacağız. Cuma günü bir aksilik olmazsa haftayı kapatıyor olacağız.
Herkese iyi seanslar diliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Mesut Bey?
Yok, vadelilerine bakıyordum ben de açılışları nasıl olacak diye. Bir diyeceğim yok. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Gerçekten <laughs> canı gönülden diliyorum.
<chuckles>
Yani program kapatmak için değil.
<chuckles> Tamamdır. O zaman çarşamba günü görüşürüz diyoruz. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar.